<laughs> Ya bir videoda da beni rahat bırak. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dibimi boyuyoruz. Zeyto önderliğinde bugün yine sizlerle bir boya videosu çekeceğiz. Ee, hep uygulama videosu istiyordunuz. Artık uygulama videoları yüklemeye başladık gördüğünüz gibi. Bir önceki cila uygulama videosunda sizlere dibimi uzattığımı ve beraber boyayacağımızı söylemiştim. İşte bu video tam olarak o video. Dibim bayağı uzadı ama normalde de hep bu şekilde, yani bu uzunluktayken boyuyorum. Her dibim geldiğinde minicikken, kısayken boyamıyorum. Daha önce de bundan bahsettim. Çünkü çok sık boyamak, çok sık yıpranmak demek ve cila yöntemiyle de birazcık zaten o renk eşitsizliğini ve renk tonu farklılığını kurtarıyorum. E, saçlarımın uçlarındaki cila da uygulama videosundan sonra birazcık aktı ama hala beni idare edebilecek durumda. <laughs> Şu an hepsi beni izliyor sizle birlikte. Videonun başında ilk olarak şu şekilde uyarmak istiyorum. Benim saç diplerim kendi doğal rengim ve herhangi bir işlem görmemiş hali saçımın. Bu yüzden bu uygulamayı rahatlıkla yapabiliyor ve rahatlıkla sonuç alabiliyorum. Ama eğer işlem görmüş, daha önce boyanmış bir saçınız varsa lütfen bu uygulamayı denemeyin. Çünkü bu uygulamada kullandığımız oksidanın volümü normalde kullandığımız oksidanlara göre birazcık daha yüksek. Bu da demek oluyor ki daha fazla hasar verebilir. Yıpranmış saçlarda e, sağlamlığından emin olmadığınız, sağlıklı olduğundan emin olmadığınız saçlarda da maalesef farklı sonuçlara yol açabilir. O yüzden lütfen doğal saç renginizde denemenizi tavsiye ediyorum. Normalde fondöten kullanmayı sevmiyorum ama boya öncesi yapmamız gereken ilk şey yüzüme bir fondöten geçmek oluyor. Çünkü yüzüm boyanacağı zaman cila videosunda da anlattığım üzere ve kedim tripoda kendini sevdiriyor. Cila videosunda da anlattığım üzere cildime mutlaka bir kapatıcı fondöten tarzı ürün geçiyorum ki böylelikle yüzüme değen boyalarda cild... <laughs> Anneciğim tripodu sevdirme ama ya. Bir şey anlatamıyorum Lilith. Gel. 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 Ama kavga ediyorsunuz. Gelme, tamam vazgeçtim. İlk defa Lilith içeride bu arada videoda <laughs> arkadaşlar. O yüzden çok mutluyuz hepimiz. Ondan sonra mutlaka kolye ve küpe tarzı şeylerimizi çıkarıyoruz. Ben özellikle bilekliklerimi çıkaracağım. E, ojelerimi mesela yeni sürdüm ama boya yapacağım zaman asla oje sürmüyorum. Çünkü saçımdan boyayı arındırırken ojelerim de boyanıyor. O yüzden bunlara da dikkat etmeniz lazım. Özellikle cila yapacaksanız ojeleriniz boyanıyor, elleriniz boyanıyor. İstediğiniz kadar eldiven kullanın. Mutlaka arınma kısmında e, sürekli boyaya ve cilaya temas ettiğiniz için elleriniz boyanıyor. İhtiyacımız olan diğer bir şey de duş sonrası kullanacağımız kırmızı bir havlu. Kırmızı olur, lacivert, siyah ama koyu renkli mutlaka bir havlu. Ee, ben mutlaka kırmızı kullanıyorum. Hiçbir şekilde belli olmuyor havlunun boyandığı. Ve boya siparişimizi açacağız. Arkadaşlar gerçekten inanılmaz e, satıyor söylediğim boyalar. Ve bu durumdan rahatsız olmaya başladım. Çünkü fiyat arttırıyorlar. Zaten arttırıyorlardı.
Daha da arttırıyorlar. Ne güzel satılıyor işte. Benim videolarımda söylediğim her ürün bir öneri. Hiçbir şekilde bir işbirliği ya da bir şey yok yani. <laughs> Zaten olsa daha farklı içerikler görebilirdiniz. Daha kaliteli ve daha ekipmanlı. Maalesef ki <laughs> hala telefonumla video çekiyorum. Yeni aldım. İki boyayı da göstereceğim şimdi size. Ee, Lilafix videosu çektim hatırlıyorsanız. Ben inanılmaz linçlendim o videoda. Bana göre tabii inanılmaz. Yani yoksa çok minik bir şey de. Arkadaşlar yani boyanın benim saçımı boyamaması benim suçum mu? Yani ne yapabilirim? Boyamadı işte ya. Boyamadı, gerçekten boyamadı. Ben zaten orada vaktimi harcadığımı üzülmüşüm. Bir acelem var, bir telaşem var orada. Bir de üzerine bana diyorsunuz ki işte yok Lilafix şöyle böyle ya, ne yapabilirim? Almışım kutulu ürün. Hani herhangi bir garezim de yok markaya. Her markayı denemeyi, şey yapmayı seviyorum ki zaten kızıl saç için attığım ilk videoda yani bütün neredeyse markaların, neredeyse bütün kızıl tonlarını denemişim. Orada gösteremediklerim de dahil bir sürü ürün hakkında deneyim şeyi yayınlamışım. Hiçbiri hakkında kötü konuşmadım. Orada beraber bir uygulama videosu çekmişiz ve boya mor olmuş ve hiçbir şey değişmemiş kafamda. Lütfen kendinize gelin. Benim nasıl bir garizm olabilir? Ama yılmadım. Gittim Lilafix'in de <laughs> yedi altmış beş Lal Kızıl'ını aldım arkadaşlar. Max Deluxe'ünü de aldım bu arada. Max Deluxe'ünkini de aldım. Ondan sonra yedekledim. Çünkü yarım kalmış. Gittim Lilafix'te aldım. Mutlusunuzdur umarım diye düşünüyorum. Sonra elli beş kırk altı kızıl büyümü de aldım. Çünkü kolestonum vardı. Max Deluxe'un kalmamıştı. Bugün hangisiyle boyayacağıma karar ver-, veremedim. Siz ama büyük ihtimalle bu videoyu açtıysanız karar vermişim demektir. Keşke ben de geleceğe ışınlanıp karar vermiş halimi görsem.
O zaman zeytin seçsin diyorum ve bu şekilde markaları kapataraktan. Zeytin hangisi? Bu mu? Hangisi? Ama bir, bir seç. İkisini de beğenmedi ya.
Ay umurumda bile değil Zeytin. Ben senin ihtiyaçlarını böyle mi yapıyorum? O limanı. Evet, videoya geri döndük sonunda. Benim karar verme hızım böyle oluyor genelde hayatımda da. Lilafix'i seçtik arkadaşlar. Bugün ölçüleriyle birlikte hemen hazırlamaya başlayalım. Çünkü dediğim gibi benim için de bir ilk olacak. Çünkü ilk Lilafix videosunda hiç hoşnut olmamıştım sonuçtan. Ee, siz de görmüştünüz zaten. Şöyle bir kabı var. Zaten çok simple bir kap. Atalım. Ee, ama birazcık umutluyum çünkü e, boyayı deldim ve baktım. Şurasına birazcık aldım boyanın. Kırmızı gözüküyor. Bu sefer gerçekten kırmızı gözüküyor. Yani diğerinde zaten başından beri mordu. O yüzden bunun kızıl, e, kızıl gözükmesi beni şu an bir tık böyle hani umutlandırdı. Olabilir dedim. Ama inşallah bu da çok fazla kırmızı olmaz. O yüzden ben yine elli beş kırk altı kızıl büyüyle mutlaka destekleyeceğim. Hatta bir tık daha fazla koyabilirim. Şimdi boya kabımı görüyorsunuz. Bu e, aşamada eldiven takmıyorum ben. Çünkü eldivenle güzel sıkamıyorum boyaları.
Şu anda çok güzel sıkamayacağım büyük ihtimalle. <laughs> Tek elimle yapmaya çalıştığım için. <laughs> Konuşurken sıkınca YouTube çok ağır kokuyor Lilafix sanırım. İnanılmaz kokan bir boya. Boyaların hepsi kokuyor arkadaşlar da belki ben artık <sighs> aylardır Max kullandığım için alışmışımdır belki kokusuna. O yüzden bu çok garip geliyor. Hayır arkadaşlar, bu kokuyor, tamam mı? Yeter, bu kokuyor. Çünkü annemin saçında bir sürü boya kullanıyorum. Bu kadar keskin kokmuyor yani. Güzel, güzele <laughs> benziyor rengi. Sadece biraz boya formunu beğenmedim. Delik delik. Boya formu. Neden? Hiçbir bilgim yok. Bir tüp koyuyorum ben şimdi bundan. Çünkü birazcık dibim uzadı. Büyük ihtimal bu bana fazla gelecek ama saçımın uzadığını ve güzelce yedirmem gerektiğini düşündüğüm için bu kadar çok koydum. Sonra yine bildiğimizden şaşmayarak elli beş kırk altı Max Deluxe koyuyoruz. Kızıl büyüyü ne kadar koyarsanız <laughs> o kadar koyu ve birazcık daha mor yansımalı olacaktır. Ama dediğim gibi ayarlamanız lazım. Çünkü şu an bana bakınca mor yansıma görüyor musunuz? Hayır. İşte bu şekilde ayarlıyorsunuz. Vazgeçemediğim kırk volüm oksidanlarımdan bu Trinetta markasının oksidanı Max Deluxe'ünü kullanmıştık beraber bir sene boyunca hatırlarsanız. İkisi arasında ben pek bir fark görmüyorum. Sadece bunun içeriğinin daha profesyonel ve daha temiz olduğunu duyduğum için bu sene buna geçtim. Zaten ben bir tane alıyorum ve bayağı gidiyor bana yani. Şimdi ilk önce bir boya ölçülerini göstereyim size. Boya ölçüleri şu şekilde. Şu an rahatlıkla bunu çevirip gösterebileceğim. Burada gördüğünüz açık renkli olan kızıl büyü rengi. Bu da lal kızılı rengi. Her zaman bu şekilde eşitliyorum arkadaşlar. Yani kızıl büyüden aslında sadece tonlama için koyuyorum içine. O yüzden o her zaman birazcık daha az oluyor. Mesela lal kızılı bir tüp değil de yüzde yetmiş beş ya da yüzde elli olsaydı B J! yüzde elli ya da yüzde yetmiş beş ölçüde lal kızılı olsaydı bu mutlaka yüzde yirmi beş, yüzde yirmi ölçüsünde olacaktı. Yani ben bunu birazcık kafadan hesaplayarak yapıyorum. Çünkü artık hani her şekilde denediğim için fazla olursa nasıl oluyor renk, az olursa nasıl oluyor renk tarzı. Şu anlık ölçümüz bu. Dediğim gibi bu kızıl büyü rengi açık olan, bu da lal kızılı. Şimdi oksidanını neye göre koyuyoruz? Ne kadar boya koyduysanız aslında doğru orantıda oksidan koymanız gerekiyor. Ben de ona göre koyacağım. Boyayı karıştırdıkça böyle hani daha eklemeliyim, eklememeliyim tarzı oluyor. Bakın şimdi şu kadar çevresini sarmalayacak şekilde bir oksidan koydum içine, gözüküyordur diye düşünüyorum. Şimdi bunu karıştırmaya başlayacağım. Karıştırdıkça bakacağım nasıl bir kıvama geliyor. Ona göre üzerine ekleme ya da hiçbir şey yapmayacağım. Yani ya ekleyeceğim ya da öyle kalacak. O yüzden siz de yavaş yavaş koyarsanız oksidanınızı. Lilith senlik değil bu anneciğim. Çok kötü kokuyor. Gider misin?
Devam ediyorum karıştırmaya. Bakın şimdi birazcık daha istediğim kıvama geldi. Hı, bakın daha böyle şey gibi oldu. İşte bunu çok seviyorum. Şu anki tonu da bu şekilde. E, saçımı açmadan boyamamı sağlayan şey oksidanın yüzde kırk volüm olması. Yani bu volüm benim için çok önemli. Çünkü saçımı açmadan kızıl yapmamı sağlıyor direkt. Yani iki işlemi ben tek işleme indirgiyorum. Aynı zamanda da mavi toz, yani açıcı toz kullanmamış oluyorum. Tabii ki bu da zararlı. Bunun da zararı yok demiyorum. Yani bu da hasar vermiyor demiyorum. Ee, ama bunun hasarı diğerinin hasarına göre benim için daha az. Benim saçım için, benim saçımın sağlığı için daha az. Ama her zaman söylüyorum, lütfen bakım videolarımı izleyin. Saçınızı ne kadar boyuyorsanız iki katı bakım yapmak zorundasınız. Özellikle uzun süreli bir kullanım istiyorsanız, yani anlık ya da dönemlik bir, bir saç rengi yapmıyorsanız mutlaka bakımını düzenli olarak yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi bu videonun öne çıkanı aslında yüzde kırk volüm. Bakın marka demiyorum. Marka ile alakalı hiçbir şeyim yok. Ee, nasıl diyeyim size? Kesinlikle bu marka olmalı, bu marka harika demiyorum. Daha önce Max Deluxe'un da oksidanını kullandım. yüzde kırk volüm. Onu da seviyordum. Bu da benim kendi kendime keşfettiğim bir şey. Artık beş yıl sonunda ve çok iyi oldu. Çünkü sürekli saçımı önce açıcı sürüp, bekleyip, saçımı açıp, ondan sonra kızıla boyayıp, tekrar yıkayıp bilmem ne zar zor çok uzun işlem. Neredeyse altı yedi saate çıkıyordu benim işlemim. Ama bu şekilde artık ben bunu tek te çözebiliyorum. iki yıldır, hatta iki üç yıldır falan bu şekilde rahat ediyorum. Sonrasında tabii ki eldivenlerimiz ve ıslak mendil. Mutlaka ıslak mendil bulundurun yanınızda. Şimdi boyayı nasıl yapıyoruz? Boyamak için saçlarımı ortadan ikiye ayırıyorum arkadaşlar. İkiye ayırdıktan sonra saçlarımı üç eşit parçaya bölüyorum.
Normal bir şekilde ortadan ayırabilirsiniz. Saçlarımı ortadan ikiye ayırdıktan sonra da üçe ayırıyorum. Bunu da yine böyle çok kusursuz bir şekilde üçe ayırmanıza gerek yok. Ben elimle eşitliğini ölçüyorum.
Bak, bakın şu an saçlarımı üç eşit parçaya bölmüş gibi oldum. Bir burada, iki burada ve üç de burada. üç eşit parçaya böldüm. Bu arkadaki parça tamamen böyle arkadan yandan şu şekilde saçınızı ayırıp aldığınız, buradan da kalan parça oluyor. Saçlarımızı boyamaya arkadan başlıyoruz. Dip boyayacaksak saçlarımızı arkadan boyamalıyız. Bu da e, kafa ısımıza göre yapılan bir şey. Diplerimizi boyarken arkadan başlıyoruz. Arkadan nasıl başlıyoruz? Şu şekilde. Bu saçı alıp havaya kaldırıp buradan başlayarak böyle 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 öne gidiyorum ben. Bunu belirteyim. Ondan sonra burayı arkasından başlayıp şu arkaya ayırdığım bölümden başlayıp arkasından böyle öne doğru geldikten sonra da
Mesela atıyorum bu tarafa geçeceğim. Yine aynı şekilde buradan böyle gidiyorum. Burada da buradan böyle gidiyorum ve bitmiş oluyor. Bu dip boyasını ben bütün saç uçlarıma yedirmiyorum. Sadece boya çok fazla kaldığı zaman saç uçlarıma da sürüyorum. Uçlarıma değil, hani boylarına falan sürüyorum. Çünkü dediğim gibi saçlarımın uç kısımlarını, dip kısımları hariç uç kısımlarını, yani buradan itibaren olan bölümü cila yapıyorum. Cilada da e, renk eşitlemeyi gösterdiğim bir video var. Onu da izleyebilirsiniz. Nasıl olduğuna dair soru işareti oluşursa kafanızda. Şimdi ben boyamaya başlayacağım. Bu arada ben boyayı kafamda kırk kırk beş dakika arası bekletiyorum. Ama mesela otuz beş otuz dakika sonra dibime bakıyorum bir fırçanın tersiyle bu şekilde sıyırıp bakıyorum. Eğer saç rengi almışsa e, bekletmeden yıkıyorum. Çok fazla bekletmeyi tercih etmiyorum. Ama siz mutlaka kontrollü gidin. Genelde dip boyaları en az kırk dakika bekletilir. kırk dakika arasında bekletilir. O yüzden siz mutlaka kırk dakikadan sonra otuz beş kırk dakika arası kontrol etmeye başlayın. Saçınızın sağlığını hem de saç tonunuzu istediğiniz tona ulaştığını görürseniz de mutlaka hemen yıkayın. İlla o süreyi doldurmanıza gerek olmadığını düşünüyorum. Doldurmuyorum ve herhangi bir şey olmuyor.
Evet, videonun bundan sonrasını sesli olarak anlatacağım. Gördüğünüz gibi banyodan çıkmış <laughs> yorgun halimle saçlarım bu şekilde oldu. Bana her zaman boyadığımdan birazcık daha şarap kızılını andırıyor gibi geldi. Çünkü normalde daha canlı kırmızıya yakın e, kızıllar elde ediyorum lal kızılıyla. Ama Lilafix'in lal kızılı ve kızıl büyü karışımımızdan e, bana göre bir tık daha e, şarap kızılı, mor yansımalı bir kızıl elde ettiğimizi düşündüm. Genel olarak sonucu beğendim. Güzel, benim hoşuma gitti. E, kullanır mıyım dersem arada değişiklik olarak mutlaka kullanırım. Ama yine e, Max Deluxe Lal Kızılı'nı daha çok seviyorum. Olsun, bunu da denemiş olduk. Bunu da görmüş olduk. Demek ki Lilafix'in kırmızı rengindense Lal Kızılı rengi gerçekten işe yarıyormuş. En azından artık bunun için eminiz. Videoyu e, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, beğenip bana abone olmayı unutmayın ve istek videolarınızı ya da herhangi sorularınızı yoruma bırakabilirsiniz. Çok öpüyorum. Görüşürüz.